Cumhuriyet yeni ve sağlam esaslarıyla büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Cumhuriyet eserlerle kutlanır. Onun için biz başkentliler ülkemize hizmete talibiz, ülkemize eserlere talibiz.
İşte o eserlerden birinde kurucusu olduğu Başkent Üniversitesi'nden seslendi Profesör Doktor Mehmet Haberal.
Atatürk ne dedi? Türk, çalış, güven, ondan sonra övün dedi. İşte onun için biz bunu yapıyoruz. Başkent Üniversitesi bunun için var.
Cumhuriyetimizin doksan yedinci kuruluş yıl dönümünde Başkent Üniversitesi araştırmacı yazar Cengiz Özakıncı'yı ağırladı. Profesör Doktor İhsan Doğramacı konferans salonundaki programa Profesör Doktor Mehmet Haberal, Mütevelli Heyet Üyesi Şakir Kaleli, Rektör Profesör Doktor Ali Haberal'la akademisyenler katıldı. beş yüzü aşkın öğrenci de Zoom üzerinden canlı izledi. Önce saygı duruşunda bulunuldu, ardından İstiklal Marşı okundu. Açış konuşmasını Atatürk İlkeleri Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Mustafa Gündüz yaptı.
Cumhuriyet ahlaklı yurttaşlar ister. Zaten Cumhuriyeti kuranlar da erdemli ve ahlaklı kişilerdir. Ayrıca Cumhuriyet doğru, dürüst, namuslu, yalnızca kendisi için değil, başta toplumu olmak üzere bütün insanlığa hizmet edecek yurttaş yaratmak için vardır. Varlığını da ancak bunların kendisine sahip çıkması ile sürdürebilir. Bu kürsülerden çok dinledim. on beş yıl önce de dinledim, biliyorum. Ta bin dokuz yüz yetmiş üçte söylemiş o sözü. Sayın Haberal demiş ki, vatana hizmet için hafta yedi gün, hepimizin bildiği, gün yirmi dört saat, eğer çalışırsanız bataklıkta bile gül yetiştirirsiniz.
Ardından Başkent Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ali Haberal çıktı kürsüye. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bıraktığı manevi mirasını hatırlattı.
yirmi dokuz Ekim Türk milletinin çoluk çocuk, genç, ihtiyar, kadın erkek bütün fertleriyle, azimle, sebatla ve üstün bir cefa ve gayretleri içerisinde Cephede ve cephe gerisinde İstiklal Savaşı'nı kazandığı ve bunu Cumhuriyet'le taçlandırdığı günün doksan yedinci yıl dönümü kutlu olsun. Cumhuriyetin temeli bağımsızlıktır. Cumhuriyet ancak akıl ve bilim sözcükleriyle bütünleşerek tanımlanabilir. Cumhuriyeti başkaları için değil, demokrasi, hak, hukuk, medeniyet ve özgürlükler için bağrımıza basmalıyız. Bu nedenle bizlere ve gelecek nesillere düşen en önemli görev, Türkiye Cumhuriyeti'nin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü savunmak, Atatürk ilke ve inkılaplarını koruyup kollamak, iç ve dış tehditlere karşı duyarlı olmaktır. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz otuz üç yılında Cumhuriyet Bayramı açılış konuşmasında ben size manevi miras olarak hiçbir dogma, hiçbir donmuş ve kalınlaşmış, kalıplaşmış bir kural bırakmıyorum. Benim manevi mirasım bilimdir ve akıldır. Benden sonra beni benimsemek isteyenler bu temel eksen üzerinde akıl ve ilmin rehberliğinde kabul ederlerse manevi mirasçılarım olurlar demiştir. Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün yurttaşları bugünlere nasıl gelindiğini unutmayacak ve gönülleri birbirine kenetlenmiş olarak aydınlık geleceğine sımsıkı sarılmaya devam edecektir.
Söz sırası Profesör Doktor Mehmet Haberal'daydı. Görevimiz Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıkmak derken üniversitelerin önemini vurguladı. Türkiye'nin yokluklardan bilim ihraç eden bir ülke konumuna geldiğinin altını çizdi.
Ne mutlu ki ülkemiz var. Bugün buradaysak bu ülke olduğu için buradayız ve çok şükür doksan yedinci yılını kutluyoruz bu ülkenin kuruluşunun. Ne mutlu bize. Ve bu ülkeyi kuran Atatürk, arkadaşları ve aziz şehitlerimizi her zaman hepimiz her şartta rahmetle şükranlanmak durumundayız. Bu ülke nasıl kuruldu, nereden geliyor, ne kadar şehidimizin, insanımızın hayatı pahasına buradayız. Bu gerçekten e, bizim, hepimizin bilmek mecburiyetinde olduğu bir durumdur. Eğer tarihimizi bilmezsek, geleceğimize katkı sağlayamadığımız gibi dünyada da zaten yerimiz olmaz. Ne dedim? Bugün buradaysak, o doksan yedi yıl önce kurulmuş bu cumhuriyet sayesinde buradayız. Bu cumhuriyet olduğu için devletimiz, yöneticilerimiz var. O makamlarda oturanlar O makamları, her şeyi bu devlete, bu cumhuriyete borçlular. O zaman hepimizin birinci görevine bu cumhuriyete, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne sahip çıkmaktır. Şartlar ne olursa olsun. Atatürk ne dedi? Türk, çalış, güven, ondan sonra övün dedi. İşte onun için biz bunu yapıyoruz. Başkent Üniversitesi bunun için var. Bu ülkenin ay yıldızı bayrağını çok şükür dünyanın en tepesinde dalgalandırdık, dalgalandırıyoruz. Bu aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin her vatandaşının bir yerde en önemli görevidir. Söylüyorum, şartlar ne olursa olsun hiçbir engel bizi ülkemize hizmetten engelleyemez. Engelleyemedi de, engelleyemeyecek de. Bunu bütün dünya bu şekilde bilmelidir. Sadece ülkemizle, ülkemizin geleceğiyle meşgulüz. Onun geleceğine katkı sağlamak, onu yüceltip yükseltmek bizim en önemli görevimizdir. Onun için biz diyoruz ki yedi gün yirmi dört saat çalışacağız. Hani ne derler? Su uyur ama düşman uyumaz. Dolayısıyla şöyle çevremize bir bakalım, şöyle dünyaya bir bakalım ve bir kere daha o dünyayı gördükten sonra diyelim ki ne mutlu ki ülkemiz var. Ben ne diyorum? Bir ülke ki güçlüdür, bilelim ki o ülkenin üniversiteleri güçlüdür. O üniversitelerde gücünü bilimden alırlar, teknikten alırlar, sanattan alırlar. O zaman üniversitelerin gerçek anlamıyla ülkeye faydası olur. İşte şimdi Atatürk ne dedi? Benim manevi mirasım akıl ve bilimdir dedi. Ve ben İstiklal Savaşı'nı nasıl kazandım? Bilimle, fenle kazandım dedi. O zaman bizim de rehberimiz, geleceğimiz akıl, bilim, fendir. Onun dışında hiçbir dogma, hiçbir şey bizim geleceğimize katkı sağlayamaz. Bunu herkes bu şekilde bilmek durumundadır. Onun için üniversitelerimiz gerçekten çok güçlü olmak durumunda. O güçte araştırmadan geçer. Bilimde, bilime katkıdan geçer. İşte onun için Başkent Üniversitesi'ni kurduğumuz zaman ilk yaptığımız şeylerden bir tanesi araştırma merkezi olmuştur. Emaneti eline vermek durumundayız. Ve İnsanları yönettiğimiz zaman adil olmak durumundayız. Adalet ve işi ehline teslim etmek yönetimin kuralı olmalıdır. Başkent Üniversitesi'nin kuralı da budur. Bakın daha dünyada bir takım şeyler var ki onların altına bu ülkeden imza attık. İhsan Hoca, hakikaten ben onu da hakikaten rahmetle şükranla anıyorum ve Hacettepe gerçekten bir dönüm noktasıydı. Biz artık bu ülkeden dünyada bir takım ilklerin altına imza atıyoruz ve bilim ihraç ediyoruz. İşte Türkiye bu. Ve bilelim ki bu yetmez. Niye? E dünya gezegenlere gidiyor. Dünya gezegenlere giderken eğer biz gezersek o zaman başkalarına muhtaç olmaya devam ederiz. Kendimiz üretmek durumundayız. Kendimiz yapmak durumundayız. Ben ne diyorum? Bakın sağlıkta çok şükür Allah'a. Bugün diyoruz ki insanlarımıza hiç merak etmeyin. Sizi başka ülkelere muhtaç etmeyiz. Bunu bilesiniz. Aynı şeyi hani Atatürk ne dedi? Aynı kökten gelen insanları yalnız bırakmayın. Evet, biz onları yalnız bırakmıyoruz. Ben onlara diyorum ki ben hiç merak etmeyin. Sizi başka ülkelere muhtaç etmeyiz. Ne gerekirse artık Türkiye bu noktada size onları temin edecek durumdayız. Cumhuriyet eserlerle kutlanır. Onun için biz başkentliler ülkemize hizmete talibiz, ülkemize eserlere talibiz. Eser mi? İşte buyurun Başkent Üniversitesi. Yeter mi? Yetmez. Devam edeceğiz.
Her başarısını ülkesine atfeden Haberal'ın tek bir gayesi vardı. Başkentlilere de onu öğütledi.
Ülkemize daha fazla eserler katarak ülkemizin ay yıldızı bayrağını dünyanın en tepesinde dalgalandırmaya devam edeceğiz. Bu böyle biline. Onun için biz başkentliler her zaman günün yirmi dört saati ve haftanın yedi günü ülkemize hizmete talibiz ve o hizmeti devam ettireceğiz. Bu duygularla hepinize tekrar teşekkür ediyorum ve Cumhuriyetimizin doksan yedinci yılını kutluyorum. Bütün milletimize kutluyorum ve gerçekten bir kez daha bu Cumhuriyeti kuranları rahmetle, şükranla anıyorum.
Ve araştırmacı yazar Cengiz Özakıncı, milli mücadelenin dinamik gücü olan millet egemenliğinin Cumhuriyetle taçlanması sürecini anlattı. Türk Cumhuriyet Devrimi'nin yerli ve milli kökenleri başlığı altında. Süreci de bin sekiz yüz elli dört yılından, yani Osmanlı'nın ilk dış borcunu aldığı tarihten başlatarak anlattı Özakıncı.
Ekonomik olarak bağımlı bir ülke haline gelmemizi sevinçle kutladılar. Kim? İngiltere ve Fransa. Çünkü borcu onlardan aldık. Bunun üzerine yüzyıllardır Türklerin barbar olduğunu propaganda eden Avrupa birdenbire Türk'ün uygar yaptı. Atatürk'ün okuduğu kitaplardan Nutuk'ta da sözünü ettiği Wells'in Dünya Tarihinin Ana Hatları kitabı da diyor ki Wells, Roma döneminde Romalılar saldıracakları e, kavimleri uzun süre barbar olarak nitelerler. Atatürk, Batı'nın Türklere saldırma gerekçesi olarak kullandığı e, argümanlarla da savaştı. Efendim, barbarsın argümanıyla da savaştı ve e, bütün e, devrimleri yerli ve milli köklere dayandırdı. Atatürk'ün sağlığı boyunca e, Atatürk e, devrimlerin e, Türk töresine ve İslam'ın özüne aykırı olmadığı yargısını e, yaymış. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide e, açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kürsünün arkasına Kur'an ayeti olarak Ali Suavilerin, Namık Kemal'lerin e, Cumhuriyet demektir anlamını verdikleri Şura ayeti, Meşveret ayeti kürsünün arka kısmında görüyorsunuz.
Profesör Doktor Mehmet Haberal Özakıncı'yı yolcu ederken Türkiye'de organ nakli sürecini ve ekibiyle birlikte dünyada gerçekleştirdiği ilklerin anlatıldığı kitabı da hediye etti.
Hocam çok teşekkür ederim.
Ya ben teşekkür ederim. Tamam.
Ee, ilk fırsatta tekrar görüşmek üzere.
Tabii.
Kitabı ilk fırsatta okuyacağım.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben, ben çok teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık.
Ve Cumhuriyet'in doksan yedinci yılı Atatürk'ün manevi mirası akıl ve ilimle donatılan Cumhuriyet Eseri Başkent Üniversitesi'nde Atatürk arkadaşları ve aziz şehitlerimiz bir kez daha minnetle yad edilmiş oldu.